Hadi kardeşim kaç saattir yemek bekliyoruz ya. Acımızdan öldük.
Tamam abla, kolay değil ki. Senin tırnakların uzun, sakalımı kaşısana şurayı, şurayı.
Nereye?
Şu şu. Ha.
Burayı mı?
Ha böyle aşağı doğru ha.
Ay çok terlemişsin. Ee, bundan sonra çiğ köfte yiyeceğimi düşünmüyorum.
Bak. Hop. Aa, bak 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 nasıl durdu. Getir ekmeğini, getir getir getir. Ah. Ah, şu şeker. Sen yaşlısın, senin vitamine ihtiyacın var. Önce sen ye.
O kıllı, ben onu yemem.
Heh.
Şerefsiz benim yaptığım yemeklere bir sürü bahane buldu. Kıllı dedi. Ama kendinin de kıllı yemeğini ben nasıl yedim azmettim? Ağzımı açmadım. Eleştiri yapmadım. Ter, saygımı korudum. Kendisi neden saygısını korumadı?
Dur. Bu da senin. Aha.
Ya Şahan yaptığını gördünüz mü? Önümüze fırlattı ya. Köpeğin önüne atar gibi attı ya. Ben bu götü zaten mahalleden tanırım. Bunun elinden kabuklu fıstık yenmez.
Ben yemesem de olurdu ya.
Hanımefendi. Bu da senin. Bir bakın hele nasıl olmuş.
Yani güzele benziyor da biraz hijyenik değil gibi sanki Şahin Bey.
Yani
Hijyenik değil, gözünüzün önünde yaptım oğlum.
Bir de diyor ki neresi hijyen değil diyor. Sikine taşlarına da sür o zaman ağzımıza ver.
kanser olmak garanti.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Muazzam olmuş. Yani çiğ köfteciden almış gibi, dükkanından almış gibi bir performansa şey abi.
Şerefsiz evladıyım, benim gibi yapan yok bu işi.
Kusura bakma da saçın kılları içine düşmüş biraz.
Bu kadın batakhanelerdeydi. Pavyondaydı, pavyonda. Gittim onu oradan aldım, dedim ki gel yarışmaya katıl, en azından ünlü olursun, para kazanırsın dedim. Bana yaptığını gördün mü? Diğer arkadaşları tanımıyorum. Onlar bir şey söyleyebilir. Ama biz, Gül abla biz seninle dostuk. Ne alakalı var?
Niye dikkat etme? Var.
Yakını görmüyorsun ki, beş metre uzaklaştırmamız lazım.
Allah Allah, ben yakını çok iyi görüyorum yani, kusura bakma. Yıkarken hijyenik olman, bunu yoğururken hijyenik olman lazım.
Abla seninkinden biraz daha kıllı olmuş. Biraz, biraz yani.
Aynen değil mi?
Bir galoş olabilir, bir eldiven olabilirdi.
Aynen.
Göğüs kıllarıyla top kontrolü yaptı adam ya.
Ya arkadaşım,
Göğüs kıl, göğsün kılları buraya geldi.
galoş eldiven nedir ya? Nedir ya? Biz Anadolu çocuğuyuz ya.
Anadolu'da olsan hijyenik olacaksın.
Bak el, el. Bu lezzet, lezzet buradan çıkıyor.
Sonuçta
Benim bu kardeşime yapılan burada...
konuş kardeşim.
Niye mi bu?
Kusacağım da ben. Ben tabağımı elime vurmadım zaten. Yeseydim son akşam yemeğim olurdu.
Şahin Bey emeğinize sağlık ama biraz daha böyle bir zengin masa olabilirdi yani.
Seyirde istemiyorum. Aynen.
Bu nedir ya, önümüze attın çiğ köfte.
Katılıyorum.
Göz kontrolü mü olur ya?
Orada bak doğru söylüyor. Orada
Yapıştı ama bak löp dedi. Şimdi yapışması lazım onun.
bak bak. Orada doğru söylüyor. Burada birkaç meze bir de bir küçük açıya
Ayran içeyim.
Zift yiyesiceler.
Şahin Bey, yemekleriniz beğenilmedi galiba.
İnşallah son akşam yemekleri olur. Ya arkadaş ben var ya bu ellerle böyle yoğura yoğura elimde hep yara, şu tırnakların arasında kan fışkırıyor. Hepatit B var bende. Bu hasta halimle ben yoğurdum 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 saatlerce, bak elim yanıyor. Ulan bu kadar emeğe insan bir kelam eder ya. Bir sarhoş söyledi, o da zaten ne yediğini bilmiyor. Ne versen yer o. Onun yaptığı şey vardı ya, çorba var ya. Biz o çorbaya eleştirdik ya. Sürtük beni oradan vuruyor. Kıl var diyor. Yaşına saygım var. Masanın altından böyle bir tane koyacağım. Zaten yaşlanmış kemik çat diye kırılır, orada elimizde patlar. Agresif moruk. Hayatı boyunca böyle bir şey yiyebilmiş mi? Şerefsiz evladıyım, ağlamamak için kendimi zor.
Ağlama ağlama delikanlı ol, ağlama.
Bak bana arkadan hala hakaret ediyor sayın rejim. Bir şey söyleyin şu karıya.
Ben etmiyorum. Ben gerçekleri söylüyorum. Kendimi savunuyorum. Savunma hakkına da sahibim.
Bana bak moruk.
Sen benim yemeğime olmadık hakaretler yaptın.
Bana bak moruk, gelir seni, gelir seni. Ne yapacaksın şimdi, beni böyle sinirlendiriyor. Bak infazımı yakarım. Söyleyin o kadına akıllı olsun. Ben, ben şimdi seni
Gücün yetmez bana.
Şahin Bey sakin olun Şahin Bey.
yırtmam mı?
Gerçekten yakıştıramadım. Bu delikanlılar sığmıyor benim şeyimde. Çok ayıp etti. Bir daha onun ne yemeğini yerim ne de o, o çiğ köftenin adını da anmıyorum artık. Bitti benim için çiğ köfte olan. Her zaman her zaman her zaman yeter bunlar.
Lan ne diyor o yine arkamdan ya? Ha? Akıllı ol.
Ben akıllıyım, sen akıllı ol biraz.
Arkadaşlar keselim.
Ben, ben senin o kıllı çorbanı içtim. Hiçbir şey diyemedim.
Ben de senin kıllı köfteni yedim, kusura bakma.
Bak benim midemde kıl, kıl öbek olmuş. Kaç hafta ben, ben kıl sıçtım.
Benim de şu an olabilir.
Kaç gündür ben kıl sıçıyorum.
Ben de kıl yedim şu anda çiğ köftede, kusura bakma ha. Göğsüne attığın o kılları ben yedim, ben kimse yemedi.
Tövbe estağfurullah.
Ağzımı aç.
Şahin Bey sakin olun.